Eri tabi var no surk be. Eri be var ne şu şu ha. İyi. Gel, hadi gel. Fatma sen beş dakika içeride bekle, anam gelir.
Berfin, Sıranaz gel.
Hadi gel.
Zerin.
Seni gel.
Hadi.
Hadi gel.
Gidelim. Nerede kaldın kız? Seni bekliyoruz. Bir saattir. Tamam, ben yeni çıktım.
Sadiye ne? Sadiye gelmiyor. Sadiye.
Sadece şey, şey, sadece gitmiş.
Ha?
Bir şey olmaz, orada yapıştırırız. Aynen. Yapıştırırız, yapıştırırız.
Ya.
Sen de kaplumbağan çok güzel olmuş.
He? Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bakın ablamın kucağına. Ne güzel olmuş bu.
Güzel olmuş değil mi?
Ee, hoş geldiniz. Buyurun. Değerli annelerim, öncelikle bugün de projemize katılım sağladığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Milli Eğitim Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu Ailemle Eğitim Yolculuğum projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz Bir Yumak Sevgi etkinliğimizde bugün de dünden kalan örgülerimizi tamamlayarak ve örgülerini bitirenlerin yeni oyuncaklarına başlayacağı bir gün olacak. Hepinize katılımlarınız için tekrar teşekkür ederim. Örgülerinize başlayabilirsiniz. Çok güzel olmuş.
Bu etkinliğimizin çerçevesinde çocuklarımızın kahramanı olan annelerimizle birlikte çocuklarımızın okuduğu hikaye kitaplarındaki kahramanları oyuncak haline getirerek bunları somutlaştırıyoruz. Etkinliğimizin amacı Türkiye Yüzyılı Maarif modelimizin de odak noktası olan aile katılımını en derin şekilde gerçekleştirmek. Annelerimizle birlikte büyük bir işbirliği içerisinde haftanın belirli günlerinde okulumuzda toplanarak etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Mutlu anneler, mutlu çocuklar, güçlü yarınlar diyerek biz bu yola çıktık. Çünkü sevgiyle örülen ilmiklerin güçlü yarınları getireceğine düşünüyoruz. Ve ne kadar ailelerimiz mutlu olursa, eğitimin içinde olurlarsa, aile katılımını ne kadar yüksek seviyede tutarsak o derecede hedeflerimize bizlerin daha rahat ve daha emin adımlarla yürüyeceğini düşünüyoruz. Projemizde köyümüzün bütün kadınları katıldı. Ee, o kadar e, duyuldu ki çevre köylerden de katılım sağlamak istediler. Ee, bizler de bu projemizi büyütmek istiyoruz. Yaklaşık otuza yakın, otuz beşe yakın e, annemiz projemize destek veriyor. Burada bak ablam onlardan Ee, Burada çocuklarımızın özellikle evlerinde, okulda okudukları hikaye kitaplarındaki e, kahramanlarımızı oyuncaklaştırıyoruz. Burada da sosyal yardımlaşmayı ve dayanışmayı artırmak adına, birlik ve kuvvetimizi artırmak adına bu oyuncaklarımızı diğer okullara, özellikle de yüzyılın afetini yaşayan deprem illerimizdeki okullarımıza yardım olarak göndermeyi düşünüyoruz.
İşimizi yapıyor, yemeğimizi yapıyor, ahıra gidiyor, hayvanlara bakıyor, oyuncaklarımı yapıyor. Keyifle yaparız, geliyor, oturuyor, sohbet ediyor, konuşuyor, okul evimiz gibidir, öyle hocamız çok iyidir. Yani yerimiz çok güzel. Bunları ev, evde iş yapardık, el işi yapardık, bunu yapamıyorduk. Ama bunu şimdi başlamış, yeni yaparız bunları. Torunumuza yaparız, çocuklarımıza yaparız, niye yapmıyor, yaparız.
Burada toplanıyoruz haftanın belli günlerinde. El işi yapıyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ya çok güzel geçiyor. Amigürüm bebekleri yapıyoruz. Ee, yaşlı annelerimiz patikler yapıyor, lifler yapıyor. Ama önceliğimiz tabii ki de hani oyuncak bebekler. Ee, sabah kalkıyoruz, öncelikle işimizi yapıyoruz. Ondan sonra hani Emre Hoca'nın bize haber vermesiyle haftanın belli günlerinde burada toplanıp kadınlarla beraber bu işleri yapıyoruz. Hani el işi olsun, be- bebekler olsun falan. Yaptığımız ilk bebekleri depremzedelere, küçük çocuklara hediye etmek. Hani bizim öncelikle yazın e, normalde işlerimiz olur. Kışın olmaz. E, o yüzden hani biz de toplanıp bir arada el işi, muhabbet, e, yani sobanın etrafında toplarız, o sevgiyi, o muhabbeti, o samimiyeti gösteririz. E, hem bir taraftan el işi hem bir taraftan da o şey çok güzel oluyor.